Herkese merhaba. Bir Sana Bir Bana yemek programı hoş geldiniz. Ben Hande. Bugün aslında birazcık böyle İtalya'dan esinlendiğim bir makarna yapacağım size. Patlıcanlı bir makarna yapacağım ama ben onu birazcık değiştirdim. Daha böyle bizim damak tadımıza uygun bir şekilde hazırladım. Şimdi hemen malzemeleri söylüyorum. Bir tane patlıcan var. Bu arada bu vereceğim tek kişilik bir porsiyon olacak. Bir patlıcan, bir tane büyük domates, yarım kuru soğan, bir tane sarımsak, şöyle azıcık dört beş yaprak kadar fesleğen, çok az taze kekik, bir tabak penne kullanıyoruz. iki yemek kaşığı galeta unumuz var. Tuz, karabiber, zeytinyağı. Aslında malzemeler bu kadar. Ama şimdi ben size hemen yapılışını anlatıyor olacağım. Şimdi yapılışı şöyle. Önce patlıcanı alıcılı bir şekilde keseceğim. Minik minik kare kare yapacağım. Bir tuzlu suyun içerisinde o yarım saat bekleyecek. O yarım saat beklerken ben domatesi, soğanı, sarımsağı güzelce pişirmeye başlayacağım. Baharatlarını ekleyeceğim. O ana domates sosunu içeride yapıyor olacağız. Sonrasında patlıcanlar kızartılacak galeta ununa bulanıp ondan sonra sosun içerisine girecek. Haşlanan makarna sosun içerisine girecek. Harika bir lezzet olacak. Sonra üzerine kekikle, fesleğenle, maydanozla da süsleyeceğiz. Şimdi başlıyorum. Evet, şimdi ilk iş olarak patlıcanları alacalı kesip tuzlu suyun içerisine atıyorum. O beklerken ben domatesleri, soğanı ve sarımsağı minik minik küçücük keseceğim. Ve yağda artık onları çevirmeye başlayacağım. Patlıcanlar suya giriyor. O beklesin birazcık. Patlıcanları şöyle alacalı doğradım. Üzerine tuz koydum. Yaklaşık on dakikadır bekliyor. Biraz daha bekleyecek. O sırada ben artık domates sosu malzemelerini yaptım. Domatesleri küçük küçük kestim, doğradım. Soğanları da küçük küçük kestim, doğradım. Bir tane sarımsağı pest ettim. Çok azıcık fesleğen doğradım. Çok az da kekik doğradım. Şimdi makarnayı da haşlamak için kaynar suyun içerisine koydum. Birazcık tuz ekledim. Şimdi bu tarafta başlıyoruz. Yağı koyuyorum, soğanı koyuyorum. Ondan sonra soğanı güzelce kavurduktan sonra domatesleri ilave ediyorum. Sarımsağını ilave ediyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Hemen e, fesleğeni koymuyoruz ölmesin diye. Fesleğeni en son kapatmaya yakın koyacağız. Kekiği koyuyorum aromasını versin diye. Tuzunu, karabiberini koyuyorum. Domates sosumuz aslında bir şekilde hazır olmaya başlamış oluyor. Domates sosu bittikten sonra patlıcanlara geçeceğim. Biraz sırayla sırayla gidiyorum şimdi. Evet, ne yaptık? Şimdi harcımızı koyduk. Soğanı, sarımsağı, domatesi, keki ve en son fesleğeni, biraz da kırmızı toz biber, tuz, karabiber ve güzelce bunu pişirdik. Bu tamam artık. Makarna da haşlandı. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi artık patlıcanlarımın suyunun sıkılmasının ve galeta ununa bulunarak kızartılmasının zamanı geldi. Şimdi ben patlıcanların suyunu sıkıyorum. İyicene kuruluyorum. Ondan sonra galeta ununa birazcık böyle hafif zeytinyağlayarak galeta ununa batırıyorum. Galeta ununu yapıştırtıyorum. Ondan sonra dip yağda kızartıyorum. Sonra hepsi birbirine karışacak zaten.
Evet, ne yaptım şimdi? E, patlıcanların iyicene suyunu süzdüm, kuruladım. Şimdi böyle galeta ununun içerisine batırıyorum patlıcanları. Bir yandan da burada ayçiçek yağını kızdırıyorum. Derin yağda, dip yağda bunlar kızaracaklar. Ondan sonra o yaptığım domates sosun içerisine girecekler. En sonunda makarnayla birleşecekler. Of, enfes oluyor. Şimdi ben bunların hepsini tek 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 unluyorum. <laughs> Evet, galeta ununa güzelce buladım. Biraz zeytinyağı sürdüm. Ondan sonra galeta ununa buladım. Ve şu anda derin yağda, dip yağda patlıcanları kızartıyorum. İki postada bitecek. Sonra şöyle bir havlunun içerisine alacağım. Tüm malzemeleri de sonra birleştireceğiz. Nefis oluyor. Evet, harika. Galeta unlu patlıcanlı, domates soslu, sarımsaklı fesleğenli kekikli, muhteşem, bol kalorili makarnamız bitti. Şu şekilde göstereyim size. Tabii makarnaya şekil vermek oldukça zor. Özellikle penne, ama böyle bir şey yaptım. Bu arada dışarıdaki canlar için de tavuklu, yulaflı, makarnalı ve üzerine de ödül maması koydum. Çok lezzetli bir mama yaptım onlara da. Onlar da afiyetle yiyecekler. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Bir Sana Bir Bana'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.